Herkese merhaba. Kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bizim Onur'la evlilik yıl dönümümüz. Bu videoyu ne zaman yayınlarım bilemiyorum ama böyle küçük bir anı kalsın istedim. Hiç böyle bir videonun olmadığını fark ettim. Şimdi ben çalışıyordum bugün. Geldim. Derslerim bitti. Bir minik hazırlanacağım. Onur bir yerde bir yemek organizasyonu yapmış, artık öyle söyleyeyim. Gelip beni alacak. Birlikte yemek yemeye gideceğiz. Böyle bir vakit geçireceğiz. Şu da robot çalışmıştı. Şu <laughs> robottan dolayı toplamıştım. Şöyle oturayım, birazcık sizinle konuşayım. Bayağıdır çünkü böyle konuşarak video çekmiyorum. Bu aralar birazcık video yüklemek istiyorum. YouTube'a karşı böyle bir yükselmiş durumdayım. Bir heveslenmiş durumdayım. Yaz da geldi malum. Böyle birazcık da gezeceğiz, tozacağız. Güzel planlarımız var. Şimdi bahsetmeyeyim, sürpriz olsun. İşte böyle haftaya bir tane, birkaç tane. Üstüne sonra en güzeli böyle Ağustos sonunda. Bence en güzellerinden bir tanesi. Oradan bayağı içerik çıkar diye düşünüyorum. Çok güzel yerlere gideceğiz. Bunları da sizlerle paylaşmak istiyorum. Daha doğrusu bize anı kalsın istiyorum. Özellikle Atlas'a anı kalsın istiyorum. Öyle işte, bugün de bizim evlilik yıl dönümü. Saçım başım makyajım var ya, mahvolmuş durumdayım. Hava o kadar kötü ki Antalya'da bugün. Ama bunu tüm samimiyetimle söylüyorum. Ben zaten hep söylerim de öyle değil. İşte öyle, neyse, evlilik yıl dönümümüz bugün 9. yılımızı kutlayacağız. Ya işte böyle zaman ne kadar hızlı geçiyor düşününce, böyle anılar anılar yani. Instagram'dan da bugün için güzel bir Reels hazırladım. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Kullanıcı adımı şuraya bir yere yazmaya çalışacağım. Başarabilirsem. Böyle işte ya, şimdi bir duş alayım. Ne giyeceğimi az çok kafamda tasarladım. İnşallah güzel olur kıyafetim de. Öyle güzel bir yere yemek yemeye gideceğiz. Atlas da bugün babaannesine gidecek. Şimdi yaz okuluna gidiyor Atlas. Onun da artık son birkaç günü. O da tatile çıkacak. Hani hep birlikte. <laughs> Umarım. Babaannesine gidecek. Babaannesinde kalacak. Ama biz onu gece alacağız. Biz siz uyusun istemedik. Öyle işte. Şimdi bir hazırlanayım. Sizinle birlikte hazırlanalım. Bir duş alıp geldim. Hava o kadar sıcak ki. Saçımı salmak istiyordum. Vazgeçtim. Toplayayım. En azından bir at kuyruğu yapayım. Çünkü gerçekten çok sıcak. O yüzden çok minik de bir makyaj yapacağım. Sonra saçımı tarayacağız. Hemen gidiyorum, geliyorum. Şöyle çok küçük göz altlarımı kapatayım. Ay, alev alev yanıyorum.
Buraları böyle hızlandırırım belki. Saçlarımı aslında Dyson'la düzleştirecektim. Short videomda gördünüz mü bilmiyorum ama evlilik yıl dönümü hediyesi olarak Onur bana Dyson almış. Airstrait çok istiyordum. Ne zamandır söyleniyordum. Tabii ki kendim de alabilirdim ya da hadi bunu alıyoruz deyip alabilirdim ama böyle hediye olması, sürpriz olması çok güzel oldu. Çok mutlu oldum. Yanıyorum Allah. Gel gel. Nereye gidiyorsun? Kaşlarımızı da azıcık tarayalım. Bunu aynaya bakarak yapacağım. Çok üzgünüm. Evet. Aslında hiç gerek yok ama şöyle bir güneşten yanmış efekti. Fena olmaz. Öyle fardır bir şeydir. Mümkün değil. Görünüyor muyum? Durun süreyim de geleyim. Umarım fan sesi çok gelmiyordur. Sizi banyoya aldım. Bir saçımı tarayayım. Şimdi şundan sürelim. Ve bir at kuyruğu mu yapsak? Minnak bir tatlışko balerin topuzu mu? At kuyruğu yapalım. Saçımı kurutmadan da at kuyruğu yapmayı sevmem. Hiç böyle ıslak ıslak kalır. Giyineyim. Takılarımı takayım. Orada görüşürüz. Ay saçımı toplamadım. Nereye gidiyorum? Giyindim de öyle saçımı toplayayım dedim. Tokalarımı alayım hemen geliyorum. Şimdi yani sadece at kuyruğu yapacağım. Hayattan başka hiçbir beklentim yok. Şöyle yandan ayırayım da yapayım dedim. Yani hiç tabii şey saçı değil de yine fena olmayacak gibi ya. Saçım ıslak olunca işte böyle şekil almakta zorlanıyor. Oh. Evet, galiba başarıyorum. Durut durut. Bir yandan da botoksumun etkisi geçtiği için tabii saçımı toplamam. Kaşlarımı yukarı kaldırdı. Şöyle alnımı gerdi. Birkaç yaş küçüldüm.
Çok dümdüz. Neydi o? Onun yeni bir adı vardı. Ondan olmayacak saçım ıslak olduğu için ama gerçekten çok önemli değil. Bence oldu. Ama bir saçımı germedi bir daha. Elimden kaçırdım. Küpe taksak mı? Küpe de takmak istemiyorum hiç. Ay. O efekti vermiyor. Şey olmuyor. Saç ıslak ya, elim kaymıyor. Kaymadıkça beni aşırı zorluyor, yoruyor. Sıkılık olmuyor. Çünkü tokam gevşemiş. Şimdi şuramda bir damar şişmiş, fark ediliyor mu oradan? Migrenim tuttu bugün. İlaçla iyi kötü çekilir hale getirdim. Ah, nasıl terliyorum Allah'ım. Şimdi siz şeyin üstündesiniz. Sizi bir tık aşağı alsam. Çok az. Rujum da girdi araya. Şundan süreyim. Ben bunu çok seviyorum. Tabii ki bu da reklam değil. Tabii ki de kendi paramla aldım. Biraz şu yanlarımın çıkmasını engeller. Vallahi. Evet. Ha? Hemen hazırım her an çıkmaya. Bir ruj süreceğim. Sen ara doğru ancak gelir o. Şimdi rujumuzu da sürelim. Sizi yine yukarı alayım. Yeni bir ruj aldım. Yeni iki tane ruj aldım. Şimdi size göstereyim. Biri MAC'ten. Çok merak ediyordum. Şu Velvet Teddy. Çok güzel çıktı tabii ki. Ama şu an onu sürmeyeceğim. Bir de Maybelline'in Super Stay şeylerinden aldım. Rujlarından. Ruj kalıcı ve parlak. Yani mat değil. Nasıl süzülüyor? Evet, şöyle hazırım. Tam geniş çekemiyorum ama Onur'a çektiririm kendimi. Daha ayakkabılarımı da giymedim. İşte böyle.
Çekiyor musun? Bir el salla videoma. Çekiyorum. Hazır mısın? Sonuçta çiğ bir şey değil mi? Sesim geliyor mu bilmiyorum ama çiğ somon.
Çiğ gibi görünüyor, evet.
Nasıl?
Yani söylemeseler çiğ olduğunu çok zor anlarsın.
Öyle mi? Ben de deneyeyim o zaman. Evet, gidelim. Hava o kadar nemli. Güzel oldu. Ne diyorsun?
Evet.
İnsan da çocuksuz ne yapacağını bilemiyor değil mi? Dur oğlum yapma oğlum diyen olmayınca.
Şaşırdık değil mi?
Ne yapacağımızı... Acaba sesimiz geliyor mu? Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sesim geliyor mu hiç bilmiyorum. Ama videoyu kapatayım dedim. Biz de birazdan eve gidiyoruz. İşte böyle. Görüşürüz.